İyiyim yani ben, merak etme. Kadir, dükkana giren bile yok. Dünyanın balını dolduruyor. Senetler üst üste duruyor. Çivi bile satılmıyor. Herkes köşedeki yapı markete gidiyor. Abinle çekti gitti şimdi. Abi, bir baksana. Sizin için kalkıp geldim buradan. Yeni düzen kuralım dediniz, var mı yok mu satıp geldim. Ulan oyuncak ettiniz beni be. Baba kusura bakma kapatmak zorundayım hadi. Selamun aleyküm. Al Baba kapatıyorum çok işim var vallahi. hadi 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 çöz. Tamam sen geç işini. Senet için geldim. Biliyorum. Ama müsait değilim. Adem Bey'e söyle birkaç gün daha müsaade etsin. Ben bilmem sen bir ara istersen. Tamam ara Ne yapıyorsun dedim. Sıkıldım biraz dolaşayım dedim. Farkında olmadan Zeynep'in odasına giriverdin. Sonra farkında olmadan o eller çekmecelere uzandı. Üf. Tamam Halil daha fazla utandırma. Gel gel buraya gel. Buraya gel. <gülüyor> hmm. <gülüyor> Halil Bey özür dilerim. Gel Elif. Zeynep Hanım'ın nereye gittiğini öğrenmemi istemiştiniz ya? Evet. Biraz zor oldu ama öğrendim. Saray Bosna'ya gitmiş. Tamam. Bosna'ya mı gitmiş? Ne yapmaya çalışıyor bu? teyzesinden bir bilezik. Sağ ol. Ve devam Sağ ol. ediyoruz. Bir bilezik daha. Diğer komşu teyzemizden de bir bilezik. Beyefendi, Efendim. Siz yanlış sıradasınız galiba. Bakar mısınız? Bosna'da ne işi var bu kadının ya? Ne işi var? Seninle ilgili bir şey olduğu kesin. Evet ama ne? Acaba rakamlarla ilgili bir şey mi buldu Halil? Hani rakamları ilk gördüğünde sen de Bosna'daki bir şey olabilir mi diye araştırmıştın. Ya benim bulamadığım ne bulmuş olabilir? Kutu hala kayıp. yapıyorsun? Zeynep arıyorum. Ya arama şimdi ne diyeceksin? Allah! Açmıyor zaten. Acaba rakamlarla mı ilgili gerçekten? Ben sana kutuyu onu gösterme demiştim. Gel. Girebilir miyiz? Oo, hoş geldiniz. Abi. Neler olmuş? Boş ver. Oldu işte bir şeyler. Otursanıza. Laleciğim geç öyle istersen.